Merhaba arkadaşlar. Şimdi birkaç tane kanal tanıtacağım. O, o kanallara da abone olursanız sevinirim. F R Y T kanalı kırk abonesi var. Ee, öyle arkadaşlar. Mortis Y T'ye de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Brawl Stars videoları da var. otuz sekiz abone var. Leman Şi üç için de yirmi, yüz yirmi yedi abonesi var arkadaşlar. Güzel video çekiyor. Go-, Gormiti filan istek video filan var arkadaşlar. Oyuncu Ahmet'ten de yirmi sekiz abonesi var arkadaşlar. Brawl Stars videoları var onun da. Ona da abone olursanız sevinirim. Gormiti Dünyası'na da iki yüz doksan üç abone arkadaşlar. Ona da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de usta oyuncu da var arkadaşlar. yüz yirmi sekiz abone. Ona da abone olursanız sevinirim. Güzel videolar çekiyor. İyi günler.